Arkadaşlar bugün şöyle bir üçlü set açacağız. Şimdi açıyoruz. Saniye. Şöyle. Şu kutular şöyle. Allah. İlk, İlk arabamız şöyle bir Lamborghini. Alt kısmı da böyle. Şöyle siyah bir araba. Ön far detayları var. Arka far detayları var. Logo detayı arkada Allah. Lambo yazısı var. Arkadaki stopları şöyle uzun bir şerit. Şöyle spoiler de var. Açılır kapanır. Ben de bu arabaların, yani bu Lamborghini'nin ve tanıtacağımız mavi arabanın, ben de bu arabanın kırmızısı var. Diğerinde beyazı var. Ama diğer arabanın hiç yok bende. Bir adet R otuz iki var. Şöyle. Ön kısmı böyle, arkası böyle. Bütün far detayları var. Sağdan direksiyonlu. Diğeri bu soldan direksiyonlu diğeri. Şöyle bir model. Arka kısmında güneşli var. Arkada bu arada traktörümüz de var Hacı Baba'nın. Şöyle bir araba. Ayna detayları yok. Diğerinde yok. Görüşürüz. Bay bay.